Evet, şimdi görüyorsunuz ekranda bugünkü mevzumuz Uydurmalar Arşivi'nin bugünkü konuğu bu uydurma. Şimdi Emir Timur'a atfedilen bir söz var. Arap için ağlayanı çok gördüm. Arap için ağlayanı çok gördüm ama Türk için ağlayan görmedim demiş Emir Timur. Ben de biraz bakayım dedim. Acaba bu söz hakikaten böyle bir şey var mı Emir Timur'un? Şimdi her şeyden önce artık şey yapmak gerekiyor. Yani YouTube ve Twitter'da bu tarz sözleri yazıp uzun bir arama yapmanız lazım. Tarihi bir arama yapmanız lazım. Yani 2013'lerden 2012'lerden başlayıp en iyi ihtimalle günümüze kadar gelmeniz lazım. Ve benim aramamda en azından 2022 yılının sonuna kadar böyle bir şey yok. Hatta 2023 yılının Ekim ayına kadar, yani geçen sene Ekim'e kadar böyle bir sözden hiçbir şekilde bahsedilmiyor ve karşılaşmıyorsunuz Facebook'ta. Ekim 20 2023'te ne olduydu? Biliyorsunuz Gazze olayları oldu ve 7 Ekim'de Hamas'ın bir saldırısı oldu İsrail'e. Bu hadise üzerine muhtemelen Emir Timur'a yapıştırıldı bu söz. Bunu da Dursun Çiçek beyefendi paylaşmış. Önemli bir isim, milletvekili de yaptı bildiğim kadarıyla. Bilmeden paylaşmış. Sözün orijinali nedir? Nereden geliyor diye bir araştırma yapmaya başladım. Bu söz ilk olarak 2013'te Sayın Cumhurbaşkanımız, o zamanlar Başbakandı, Recep Tayyip Erdoğan beyefendi <clears throat> Arap Baharı günlerinde Esma Biltacı'nın babasına yazmış olduğu mektup okunuyor bir programda. O programı hatırlarsınız yaşı müsait olanlar. O programda ağladıydı Başbakan ve ağlaması üzerine insanlar bu yorumları yaptılar. Yani işte Araplara ağlıyorsunuz, bak TÜRK'e ağlamıyorsunuz falan gibi. Yine o günlerde mesela tabi burada altında çok kötü bir görüntü vardı, onu o yüzden koymadım. Araplar için ağlayan bu millet kendi kanından olan sokaklarda donarak vurularak ölen Uygur Türklerin çığlıklarını duymuyor gibi bir paylaşım. Yine bir köşe yazısında Arap sevicilere soruyorum, işte Araplardan bizim için ağlayan var mı falan gibilerinden. Böyle 4-5 tane yazı var. Hatta bunların ilki 2013 senesinde olması lazım. Evet. Siz hiç şu Arapların Türkler için ağladığını gördünüz mü başlığıyla yazılmış. 8 Eylül 2013'te ve Mehmet Demirel Babacanoğlu tarafından yazılmış bir yazı. Tema bu. <clears throat> Ana tema bu olmak üzere yazılmış bir yazı. Bu 10 sene boyunca bir isim olmaksızın, yani altında Emir Timur yazmaksızın tekrar edilmiş bu iddia.
Yani tekrar tekrar söylenmiş. Hatta tabii şöyle bir kesişme noktası olmaya başlamış bir müddet sonra. Emir Timur'a atfedilen Türkçü bazı semboller üretilmeye başlanmış yine sosyal medyada. Mesela Timur işte Arap yasasını kaldırdı falan gibilerinden veya işte Arap yazısını kaldırdı daha sonra gibilerinden şeyler üretilmeye başlanmış. Yine Oruç Reis tarihinde geçen Timur'un Muaviye ve Yezid'in kabrini söktürüp denize döktürdüğü hikayesinden de bir şey, hani bir Arap düşmanlığı gibi bir şey çıkartmışlar. Oysa tabii orada hikaye şey biliyorsunuz, yani sahabelerin kabri bu kadar küçükken neden bunların türbesi bu kadar büyük diyor Oruç Reis de ve öyle bir şey yapıyor. Öyle bir cezalandırma gibi kendince bir şey yaptığı rivayet olunuyor. Tabii şu yasa kaldırma, Uygur yasasını ve yazısını geri getirme, yani Cengiz yasasını ve Uygur yazısını geri getirme hikayesi enteresan. Bunun üzerine de durayım dedim. Şimdi zaten bunun uydurma olduğu belli bu sözün ama yani Timur'a biçilen bir Türkçü imaj var ya. Bu imaj üzerine de bir iki araştırma ve ona dair bir iki bir şey söylemiş olayım dedim. Orada da şöyle bir enteresan bir çalışma var. Yasin Bey'in işte Uygur yazısının tarihi dönemleri ve yayıldığı bölgelere bir bakış. Orada şöyle bir bilgi var. Moğol kabuklarını bırakan büsbütün Türk kültüründe yetişen Timur'un kurduğu devlette Uygur alfabesine bir ilgi hakikaten varmış. Bahşi adı verilen katipler Timurların son dönemine kadar Kançılarya içerisinde ve katip sınıfı içerisinde bulunmuşlar. Bunlar Uygur asıllı katipler ve oldum olası zaten Uygurların böyle bir meslek yaptığı biliniyor. Yani Cengiz Sarayı'nda da aynı şey var. Cengiz'in sarayında da Uygurlar genellikle katiplik yaparlar. Ve onlar bu alfabeyi doğrudur kullanmışlar. Yarlıklar, mektuplar, şahzadilere mahsus vasiyetnameler, destanlar, edebiyat, coğrafya, tarih eserleri, hatta saf dini mahiyet taşıyan bazı eserlerde yapmışlar. Mesela 1422 tarihli Şahruh'a ait bir soyurgal yarlığı, 1468 tarihli Ebu Said Kürege'nin Akkoyunlu hükümdarı Uzun Hasan'a gönderdiği mektup falan gibi örneklerini veriyor. Böyle bir durum söz konusu ama Arap alfabesini kaldırdı veya Arapça konuşmayı yasakladı gibi bir durum yok. Çünkü şunu biliyoruz. Timur'un en ziyade yanında bulundurdu ve hatta zorla yanına aldı ve 18 sene beraberinde tuttuğu Seyit Şerif Cürcani, Arap dilinin en büyük alimlerinden bir tanesi ki aynı zamanda kelam ve fıkıh alimi. Dolayısıyla yani böyle sistematik bu Arapların yazısı berbattır, Araplar şöyledir böyledir gibi bir şey olamaz. Yani böyle bir alimi yanında bulunduruyor. İkincisi, hani TÜRK'e ağlayan görmedim diyecek olsa Timur, bunun hayatında da tatbikatını görmüş olmamız lazım. Timurlar kimlerle savaşmış ve Timur kimlerle savaşmış?
Muzafferiler, Toga Timurlular, Celayirliler, Delhi'deki Türk Sultanlığı, Tuğluk Hanedanı diye bilinir. Bunların yok olmasına sebebiyet vermiş. Yani bunları tamamen imha etmiş. Dahası Altın Orda ve Karakoyunluların yok oluşuna zemin hazırlamış Timur. Biliyorsunuz onlarla da harp ediyor ve bizle de savaştı. Osmanlılarla da savaştı. Ve Fetret devrinin oluşmasına, neredeyse Osmanlı'nın yıkılma noktasına gelmesine sebebiyet vermişti. Yani dolayısıyla Timur'un savaştığı isimlerden, büyük isimlerden kahir ekseriyeti Türk. Yani Türklerle savaşıyor Timur. Yani Timur'un Türkler için ağlayan yok falan yani diyeceği bir şey, Türkleri ağlatan adam bir tarafıyla da. Tabii ki kendisi de Türk Moğol uyruklu birisi. Ama rakipleri de neticede Türkler. Ayrıca tabii ki chatte de yazıldığı gibi o gün için buraya yazmadım flütte ama Türklerin ağlanacak bir hali yok ki. Yani Türkler o dönemde bütün dünyada askeri elit olarak yönetici sınıftalar. Yani Arap için ağlayan var da Türk için ağlayan görmedim. Neye istinaden söylemiş olabilir Timur bunu? Bunun da bir dayanağı yok tabii ki. Ve tabii şu da var. Timur'la ilgili insanların çok hevesli bir biçimde alıp kullandıkları rivayetler ekseriyetle Timur'un aleyhine yazılmış şeyler. Yani çok komik. İnsanlar Timur'un aleyhine yazılmış şeyleri Timur'u övmek için kullanıyorlar. Mesela o dönemin yerel Arap vakanüvisleri, tarihçileri kayıtlar düşmüşler. Ve 3 ayrı Timur görüyorsunuz o kayıtlarda. Bunlardan bir tanesi dindar bir adam ve dini hassasiyeti olan bir adam. Bir tanesi dini kullanan bir adam. Yani mesela Şiilerle konuşurken Sünni gibi davranıyor. Sünnilerle konuşurken Şii gibi davranıyor falan. Üçüncüsü de Cengiz yasasını uygulamaya çalışan bir adam. Fakat veya işte orada anlatılan katliam hikayeleri şunlar var. Bunlarda hep abartı işler vardır. Egzajere ederler. Çünkü kendilerine zarar verdiğini düşündükleri bir yöneticiden bahsediyoruz. Yani bir yabancı, bir göçebe geldi buraları işgal etti. Bu adam hakkında anlatılan şeylerin bir düşman kaleminden, en azından rakip kaleminden çıktığını anlamamız lazım. Bu bağlamda Musa Şamil Yüksel, Timurlar dönemini çalışan akademisyenlerden diyor ki, eski günlerini yeniden yakalaması bu bölgenin Timur'dan sonra Arap tarihçilerinin Timur'un buralarda yaptıklarını abartılı olarak anlattıklarının bir göstergesidir. Timur'un gerçekleştirdiği fetihler sırasında Arap tarihçilerinin ifade ettiği gibi İslamiyet'le uyuşmayan olaylar meydana gelse de bunlara bakarak kendisinin sadece İslam ülkelerini yerle bir eden ve Müslüman kanı akıtan bir hükümdar olduğunu söylemek mümkün değildir.
Kendisinin din büyüklerine saygıda kusur etmemesi, oruç ve namaz gibi bazı dini vecibelerini yerine getirmesi, başkenti Semerkant'ta büyük bir cami yaptırması ve Ahmet Yesevi gibi meşhur Türk İslam şeyhinin mezarı üzerine türbe, medrese ve hanka inşa ettirmesi de kendisinin sahip olduğu İslam inancının işaretlerinden birkaç göstergesidir. Her ne kadar seferleri sırasında aşırıya kaçan bazı olaylar yaşansa da Timur'un seferlerini sahip olduğu geleneksel Türk hakimiyet anlayışı doğrultusunda gerçekleştirdiği unutulmamalıdır demiş. Bu konuda zaten söylenecek aslında en makul, en tutarlı sözlerden bir tanesi de bu. Böyle bir hikaye, yani Timur'a böyle bir rol biçiliyor ve bu rolün üzerinden de işte Arap için ağlayan gördüm, Türk için ağlayan görmedim falan gibi çok uydurma sözler yazılıyor. Yani bir sözün altında Emir Timur yazıyorsa ona şüpheyle bakmamız için yeterli bir veri var diyebiliriz en azından bugünkü sosyal medya kültürü içerisinde. Bunu söylemiş olalım. Kuteybe'nin de türbesini yaptırdığı doğrudur. Kuteybe bin Müslim'in türbesini Emir Timur yaptırmıştır. Bugün Andican'da halen daha türbe duruyor, ziyaret ediliyor. Sovyetler döneminde bir yıkıldı. Yerel halk tekrardan onu yaptırdı. Şu anda ziyaret edilebilecek bir yerdir halen daha. Hatta o bölgedeki tur şirketleri mutlaka orayı da ziyaret rotası içerisine alıyorlar. Dolayısıyla burayı yaptıran bir adamdan bahsediyoruz. Kuteybe bin Müslim'in mezarını yaptırmıştır Timur. Yani bu hem Kuteybe bin Müslim hakkındaki Türkiye'de sadece bu konu böyle çok tartışılıyor. Yani Türkiye'de bir Kuteybe fenomeni ortaya çıktı ve sürekli onun üzerinden bir şeyler konuşuluyor. Bu bilhassa Turan Dursunlu'nun özellikle olması lazım. O konuyu da bir ara ele alacağım. Çalışmalarından sonra, daha doğrusu kitaplarından sonra ortaya çıkan bir şey bu. Türkiye'de böyle bir gündem var. Yani Türk katliamı yaptı falan gibi. Orta Asya'da böyle bir şey yoktur görüldüğü üzere. Türbesi var, ziyaret ediliyor. Bu bölgeyi İslamlaştırmış bir kumandan olarak görülüyor. Hatta yani bir sahabe mezarı gibi olmasa da bir din büyüğü mezarı gibi görülüyor. Timur tarafından da demek ki böyle görülmüş ve onu tazim etmek için, ululamak için bir mezar yaptırmış kendisine, türbe yaptırmış. Nitekim daha evvelden de konuştuk. Yine detaylı ben yazılı bir biçimde şey yaparım. Cürcan Talkan olayları bugün anlatıldığı gibi olaylar değil. Abartılı, tarihi çarpıtmalarla dolu bir aktarım var şu anda Türkiye'de ve Türkiye'ye mahsus bir gündem aslında bu demiş olalım Timur bağlamında. Bunu da yani o Cürcan Talkan meselesini daha sonra konuşmak üzere bu dosyayı da böyle kapatıyoruz. Buranın yayın kesiti de YouTube'a gelir diye blok halinde söyledim. Şimdi sizin yorumlarınızı alacağım.